Bak şey gelmiş ya oyuna. Böyle bir Riot X Arsenal gelmiş arkadaşlar. Burada böyle bedavadan işte kart falan veriyor, R P falan veriyor arkadaşlar. Bak ben bunu çok beğendim abi. Çok güzel değil mi bu? Alıp ben bunu mutlaka kullanacağım yani. Bayağı güzel. Bak bu da güzel. İki kart da bayağı güzel arkadaşlar. Diğerleri pek bir işe yaramaz ama yani. Mesela bu uğurluk falan kötü bence. Ama var ya bak bu muhteşem abi, muhteşem bir şey. Bak yemin ediyorum var ya, bu üç yüz V P olsa yine alırım. O kadar sevdim yani. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan değişik bir şey yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu cross'la, bu büyük cross'la oynayacağız. Niye abi? Çünkü arkadaşlar niye olmasın? Var ya bak bu cross'la M V P olurum. Net abi bak, çok net bir şekilde. Oy.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa bak vurdum. Oha bu ne? Oha! Arkadaşlar. Oha bir dakika, bu ne lan? Chat. Şerif yeni mi geldi arkadaşlar? Bilen varsa yorum yazsın. Çok güzelmiş var ya. Ben bu şerifleri istiyorum abi. Yağmacı falan boş ver. Bu çok güzel. Hop bir. Hop. Aa. One tap atacağım. Aa burası. One tap atacağım, gelsin. Yok. Bir şey diyeyim mi? Bu cross Phantom cross abi bak. Vandal imkansız da cross'la, bu cross'la Phantom mükemmel oynanır. Kardeşim bir durun, geldim ben de geldim. Oy. Vandal lazım bana. Bak şimdi bak. Hop.
Bir düşman kaldı.
O nerede? O da burada.
Spike B'de düştü. Yük kalmadı.
Oy çok iyiyim. Aha.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Spike ortada düştü.
Oy. Olmadı.
Ne görecekler?
Hop.
Spike A'da düştü.
Oy ben ne yapıyorum lan?
Gözlerini kapatalım.
Bu nerede? Artık hep bu cross'la mı oynasam ya? Çok iyi oynuyorum. Boş burası. Kardeşim bekleyin, vurayım şunu.